Ülke geneline yayılan koronavirüsün iyice hissedildiği şu günlerde devlet, millet dayanışması da bir o kadar kendini gösteriyor. Sağlık Bakanlığı'nın uyarıları ve alınan tedbirler kapsamında vatandaşlar zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmıyor. Medikal ürünlere ve bilhassa maskeye olan talep yoğunluğu nedeniyle üretici firmalar üretim kapasitesini artırdı. Sancaktepe'de faaliyet gösteren bir medikal firması Sancaktepe Belediyesi ile Sultanbeyli Belediyesi Kızılay'a toplamda yüz bin adet maske dağıttı. Medya kuruluşlarını da unutmayan firma yetkilisi Eyüp Kocakoç şunları söyledi.
Dünyayı etkisini altına alan koronavirüsünün ülkemize de etkisini göstermiş olduğu zamanlarda tüm e, birliğimizle, varlığımızla, e, tüm kurumlarımızın yanında olmaya gayret gösteriyoruz, özen gösteriyoruz. Yani bu süreci sadece e, maddiyatsal anlamda değil, ülkemizin ihtiyacı doğrultusunda yapmaya çalışıyoruz. Ülkemizin ihtiyaçlarını giderebilme, halkımızın e, daha böyle sağlıklı, daha fazla insanlara bulaşmadan bu süreci atlatabilme yönündeki e, süreçlerini hızlandırmaya çalışıyoruz. Bunun için biz Koca Koç Medikal firması olarak e, başta Sultanbeyli olmak üzere Sancaktepe bölgesi dahil bütün e, belediye personelimize, zabıta birimlerimize, polislerimize, il ve ilçe sağlık e, birimlerine bağışlarda bulunuyoruz. Aynı zamanda Kızılay'a da bağışlarımız mevcuttur. Bunun yanı sıra e, haftanın belli günlerinde Sultanbeyli ve Sancaktepe bölgesinde halkımıza belirli aralıklarla maske dağıtmaya çalışıyoruz. Yani bizim buradaki durumumuz vatandaşlık görevimiz, her şeyden önemlisi bu süreci e, halkımızın sağlığı için nasıl nitelendirebilirsek, nasıl değerlendirebilirsek biz de halkımızın yanında sağlıksal, en azından daha böyle hijyenik geçirebilmesi adına faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah bu süreci de Sultanbeyli ve Sancaktepe olmak üzere vatandaşlarımızın daha duyarlı e, olmaları veya daha duyarlı davranmaları neticesinde bu süreci Allah nasip ederse en kısa sürede halledeceğimizi veya atlatacağımızı düşünüyorum. Koca Koç Medikal sadece maske üzerine kurulmuş bir firma değil. E, yaklaşık bunun e, on beş yıla dayanan bir öyküsü var. Tabii ortaklarımızın bir tanesinin bunun on beş yıla dayanan bir öyküsü var. Maske, e, dezenfekte, eldiven, galoş, yani sağlık alanında giyilebilir ve kullanılabilir her alanda varız. Yani sadece maske üzerine değiliz. Şu an ülkemizin en fazla ihtiyaç duymuş olduğu e, medikal malzemeleri maske, dezenfekte ve tulum. Bunun üzerine daha fazla ağırlık vermeye çalışıyoruz. Tabii yanında eldiven. Bunların e, ülkemizin, daha doğrusu ilçemizin ya bulunmuş olduğumuz e, topraklardaki vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda üretmeye çalışıyoruz. Ağırlıklarımız tabii bu yönde. Maske, e, tulum, dezenfekte ve eldiven üzerine.
Efendim bu e, salgın hastalıktan önceki üretim kapasitemizle şu andaki üretim e, kapasitemiz arasında bir farklılık oluştu mu?
Ya daha önceki üretim kapasitesine göre bugünkü üretim kapasitemiz tabii ki fazla. yirmi dört saati baz alırsak ortalama yüz bine yakın bir üretim kapasitemiz var maske üzerine. Tulumlar biraz daha farklı, daha teferruatlı olduğu için bu kapasite biraz daha düşük.
Yurt dışına ihracatımız var mı yoksa sadece ülke içerisinde mi şu anda e, çalışmalarımız?
Yani ben
Yani medikal firma olarak.
Ben şöyle düşünüyoruz, bizim zihniyetimiz şu şekilde: eve lazım olan şey dışarıya satılmaz. Öncelikle bizim kendi evimize lazım, kendi milletimize, kendi halkımıza lazım. Kendi e, halkımızın ihtiyaçlarını giderebildikten sonra, giderdikten sonra muhakkak e, diğer devletlere, diğer ülkelere de ihracatımız gerçekleşecektir ama şu an eve lazım. Dışarı satışımız yok bu konuyla alakalı.
Biliyorsunuz merdiven altı üretimle ilgili e, bununla ilgili düşünceleriniz neler? Neler öneriyorsunuz hem yetkililere hem bu tarz e, faaliyetlerde bulunanlara?
Ya ben şunu söylemek istiyorum. Bu e, medikal sektörü, sağlık ya özellikle insan sağlığını etkileyen bir sektör olduğu için hani vatandaşlarımızın bu konuda e, yapmış olduğu alışverişte kullanmış olduğu medikal malzemelerinde daha çok e, Sağlık Bakanlığı onaylı ve belgesi olup olmadığına dikkat etmeleri. Çünkü bu hepimizin sağlığını doğrudan etkileyen bir durum. Yani e, koronadan korumaya çalışan farklı hastalıklara sebebiyet verebilir. Hani ben e, diğer firma üreticilerine şunu söylemek istiyorum. Bunu merdiven altı yapmaya çalışan. Yani eğer bunu yapacaksak birlikte beraber, birlik ve beraberlik içerisinde yapalım. Resmi, resmi olarak yapalım. Yani bunun hiçbir şekilde ne kendine ne vatandaşımıza bir faydası olduğunu düşünmüyorum.